Hangi oto efsanelerde bu sefer 2000 modellerini ele aldığımız Renault Megane 1 mi, Ford Focus Ghia mı? Hangi oto kıyaslayalım? Megane 1 1.6 litre 4 silindir benzinli motora sahip ve 107 beygir güç, 148 Nm tork üretiyor. Focus ise yine 1.6 litre benzinli motoru 100 beygir güç ve 143 Nm tork üretiyor. Beygir ve tork tarafında küçük bir farkla Megane 1 önde. Şanzıman tarafında Megane ve Focus 5 ileri manuel ve otomatik şanzımanla üretilmiş ve her ikisinin şanzıman performanslarını kullanıcılardan yorumlara bekliyoruz. Megane'ın maksimum hızı fabrika verilerine göre 195 km/h. Focus'un maksimum hızı ise 180 km/h. Megane'ın 0-100 hızlanması yine fabrika verilerine göre 9.8 saniye iken Focus'ta bu değer 11.2 saniye. Megane Focus'a göre daha hızlı. Her iki araç da C segmentinde yer alıyor. Megane Focus'tan 7 cm uzun, genişlik aynı ve 1 cm yüksek. Ağırlıkta ise Megane 100 kg daha ağır. Yakıt tüketimine baktığımızda Megane'da 7 litre ve Corolla'da 6.9 litre. LPG kiti ile birlikte bu ortalamaların daha aşağı indiği düşünülebilir. Fiyat tarafında her iki model de yılların yükünü üzerlerinde taşıdığından araçtan araca değişebiliyor. Bu noktada sizin yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce hangi oto? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.